Herbalife Nutrition Kadınlar Basketbol Süper Ligi ekiplerinden Çukurova Basketbol Kulübü Mersin Yenişehir Belediyesi, FIBA Kadınlar Avrupa Kupası'nda şampiyon olmayı hedefliyor. Sezona 3 kulvarda da şampiyonluk parolasıyla başlayan Mersin ekibi, FIBA Kadınlar Avrupa Kupası C grubunu 6'da 6 yaparak lider tamamladı. Bir üst tura yükselen ÇBK Mersin Yenişehir Belediyesi son 32 turunda İspanyol ekibi Lointek Gernika'la eşleşti. Kadrosunu 8 Aralık'ta transfer edilen Amerika Birleşik Devletli Jasmine Loretta Thomas'la güçlendiren Mersin ekibi, FIBA Kadınlar Avrupa Kupası'nda şampiyonluğa ulaşmayı amaçlıyor. Mersin ekibi 15 Aralık Çarşamba günü Lointek Gernik'le deplasmanda karşı karşıya gelecek. Baş antrenör Olcay Orak yaptığı açıklamada FIBA Kadınlar Avrupa C grubunda bir Belarus ve iki Polonya takımıyla mücadele ettiklerini anımsattı. Grup müsabakalarında istedikleri sonuca ulaştıklarını dile getiren Orak, bazı maçlarda eksik oyuncularla oynasalar da namağlup şekilde son 32'ye kaldıklarını ifade etti. Orak, maçların artık seyirciyle oynanabildiğini anımsatarak Mersin'e bir değil 3 kupa getirmek istediklerini de dile getirdi.
Bizim kısa hedefimiz tabii ki şampiyonluk istiyoruz da kısa hedefimiz de Gernika'yı çok net bir şekilde geçip bir sonraki tura, bir ay sonra da bir sonraki tur falan olacak. Oraya da devam etmemiz lazım. Bu Covid döneminde biliyorsunuz Mersin seyircisiyle çok rahat buluşamamıştık. Şimdi federasyonumuz seyircilerin açılmasına müsaade etti. Özellikle Avrupa maçlarında, tabii ki Türkiye maçlarında da Avrupa maçlarında bizi yalnız bırakmalarını istemeyiz. Mersin'e 3 kupa getirmek istiyoruz. Sadece bir tane değil. Hem Avrupa Kupası'nı, hem Lig Kupası'nı, hem Türkiye Kupası'nı.
Takım kaptanı Esra Ural Topuz da Avrupa'da şampiyonluğu hedeflediklerine vurgu yaparak önlerindeki maçlara odaklandıklarını ve kayıpsız ilerlemek istediklerini belirtti.
Grubu dediğiniz gibi 6'da 6 yaptık. Bizim için önemliydi. Çünkü bildiğiniz üzere Avrupa'da şampiyonluğu hedefliyoruz. Şimdi ilk grubu kayıpsız geçtik. Bizim için iyi bir tecrübe oldu. Önümüze bakıyoruz. Şimdi önümüzdeki maçlara odaklanıp hiç kayıpsız bir şekilde ilerlemek istiyoruz.
ABD'li oyuncu Shavento Zelus da Avrupa Kupası'nda başarıya odaklandıklarının altını çizdi.